Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Türkiye'nin İklimi ve Bitki Örtüsü soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Aşağıdaki yerel rüzgarlardan hangisi Türkiye'de etkili değildir? Kıble, Mistral, Karayel, Poyraz, Keşişleme. Türkiye'de kuzeyden gelen Karayel, Poyraz ve Yıldız rüzgarları sıcaklığı düşürürken güneyden gelen Samyeli, Lodos ve Kıble sıcaklığı arttırır. Ancak Mistral Fransa'da etkili olan bir soğuk rüzgardır arkadaşlar. Türkiye'de batıdan doğuya doğru hareket edildiğinde ortalama yükselti artar, sıcaklık azalır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde azalma olmaz? Tarım ürünü çeşitliliği, bulutluluk oranı, karlı ve donlu gün sayısı, buharlaşma oranı, tarım yapılan süre. Batıdan doğuya gidildikçe yükselti artar ve sıcaklık azalır. Buna bağlı olarak buharlaşma, tarım süresi ve ürün çeşitliliği azalırken karlı ve donlu gün sayısı artar. Doğru cevap C'dir. Yazları sıcak ve kurak, kışların ılık geçtiği alanlarda yetiştirilen bir tarım ürünü haritada gösterilen yerlerin hangisinde doğal yetişme alanı bulur? Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık geçer. Haritada 1 numaralı merkez bu iklimin etkisindedir. 2, 3 ve 4 numaralı yerler yarı kurak, 5 ise sert karasal iklim bölgesidir arkadaşlar. Doğru cevap A'dır. Ormanların tahribatı sonucunda bulunduğu alanın iklim koşullarına bağlı olarak 4 mevsim yeşil kalan yalancı maki olarak da bilinen psödomaki adı verilen bitki toplulukları ortaya çıkar. Türkiye'de aşağıdaki merkezlerin hangisinde bu bitki topluluklarına rastlanır? Trabzon, Edirne, Mersin, Konya, Erzurum. Psödomaki Karadeniz bölgesinde ormanların tahribatı sonucu oluşur. Trabzon çevresinde görülür arkadaşlar. Küçük alanlarda özel faktörlere bağlı olarak görülen iklim özellikleri mikroklima iklim alanlarını ortaya çıkarır. Haritada gösterilen merkezlerin hangisi mikroklima iklim alanı değildir? 1. Alanya Anamur, 3. Malatya, 4. Iğdır, 5. Doğu Karadeniz merkezlerinde mikroklima özellikleri varken 2 numaralı merkezde bu özellikler yoktur arkadaşlar. Doğru cevap B'dir. Bitki coğrafyası konusunda araştırma yapan bir bilim adamı araştırma için gittiği yörede gelincik, çoban yastığı, geven gibi bitkilerin olduğunu gözlemlemiştir. Buna göre bu yörede bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisine uygundur? Bitki coğrafyası konusunda araştırma yapan bir bilim adamı araştırma için gittiği yörede gelincik, sığır kuyruğu ve benzeri bitkiler görmüşse bunlar bozkır örtüsünün çeşitleridir arkadaşlar. Doğru cevap E'dir. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerinden hangileri Türkiye'de sıcaklığın dağılışı üzerinde etkili değildir? Enlem, yükselti, deniz akıntıları, karasallık. Deniz akıntıları okyanus kıyılarında etkilidir. Türkiye'nin okyanusa kıyısı olmadığından sıcaklık dağılımında etkili değildir arkadaşlar. Doğru cevap C'dir.
Ege bölgesinde imbat adı verilen rüzgar aşağıdakilerden hangisidir? Kıble, Karayel, Lodos, Meltem, Günbatısı. Meltem rüzgarları dünyanın günlük hareketiyle oluşan hafif rüzgarlardır. Yağış getirmez. Ege'de imbat olarak bilinir arkadaşlar. Türkiye'de Ocak ayı izoterm haritası incelendiğinde kıyılarda ve güneyde sıcaklık değerlerinin iç bölgelere göre yüksek olduğu görülmektedir. Bu durum üzerinde etkili olan faktörler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Ocak ayında kıyılar denizellik etkisiyle, güneydeki bölgeler ise enlem nedeniyle iç kesimlerden daha sıcaktır arkadaşlar. Doğru cevap B'dir. Aşağıdaki haritada 5 merkez numaralandırılarak verilmiştir. Yukarıda verilen merkezlerin hangisinde fön etkisinin daha belirgin olduğu söylenebilir? Ülkemizde fön rüzgarı Türkiye'de daha çok Kuzey Anadolu dağları ve Toros dağlarının eteklerinde etkilidir. Fön rüzgarı dağlardan inerken ısınır ve kuru bir rüzgardır. Ani kar erimesine ve sel baskınlarına neden olabilir arkadaşlar. Doğru cevap E'dir. Karadeniz bölgesinde doğal koşullarda yetişebilen bir bitki aşağıdaki bölümlerin hangisinde yetişme imkanı bulur? İç Batı Anadolu, Orta Fırat, Yıldız Dağları, Güney Marmara, Kıyı Ege. Karadeniz bölgesinde doğal koşullarda yetişebilen bir bitki Karadeniz ikliminin hakim olduğu Yıldız Dağları bölümünde yetişme imkanı bulur. Aşağıdaki şehirlerin hangisinde orman varlığı daha fazladır? Antalya, Trabzon, Aydın, Bayburt, Rize. Türkiye'de orman varlığı en fazla olan il Antalya'dır arkadaşlar. Ülkemizde yağışın fazla olduğu alanlarda aşağıdakilerin hangisinin fazla olduğu söylenemez? Ormanlık alan, maksimum nem, kimyasal çözünme, mutlak nem, bağıl nem. Bol yağış alan yerlerde bağıl ve mutlak nem miktarı fazladır ve sıcaklık oranı azdır. Maksimum nem sıcaklık ile doğru orantılı olduğu için bu alanlarda daha azdır. Doğru cevap B, maksimum nemdir. Aşağıda ülkemizin bazı yöreleri işaretlenerek gösterilmiştir. Buna göre hangi yörede indirgenmiş sıcaklık ile gerçek sıcaklık arasındaki fark daha azdır? Yükselti azaldıkça gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık farkı azalır. Bu fark Marmara bölgesinde en azdır arkadaşlar. Doğru cevap C'dir. Akdeniz ve Ege'de makilerin tahrip edilmesiyle oluşan bitki türleri aşağıdakilerden hangisidir? Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü kızılçamdır. Kızılçam tahribiyle maki, onun da tahribiyle garik oluşur arkadaşlar. Yukarıdaki haritada gösterilen basınç kuşakları haritasında işaretli yerler sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? İzlanda dinamik alçak basıncı ülkemizde yıl boyu etkiler. Kışın ılık ve yağışlı hava kütlesiyle nemli etki yapar. Sibirya termik yüksek basıncı kışın etkili olur. Ülkemizde kuru ayaza sebep olur. Basra termik alçak basıncı yazın etkili olur. Ülkemize kuru sıcaklık getirir. Asor dinamik yüksek basıncı ülkemiz yıl boyu etkiler. Akdeniz kıyılarını kurutucu etki yapar. Doğru cevabımız E'dir arkadaşlar.
Yukarıdaki haritada verilen kentlerin sıcaklık değerlerinin birbirinden farklı olması aşağıdakilerden hangisiyle ilgili değildir? Ülkemizde sıcaklığı etkileyen birçok faktör vardır. Bunlardan bazıları enlem, karasallık, denizellik, yükselti, rüzgarlardır. Ancak bitki örtüsü sıcaklığı doğrudan etkileyen faktörler arasında yer almaz. Doğru cevap C'dir. Türkiye'de Ege kıyılarında ve Marmara bölgesinde etkisi fazla olan lodos için özelliklerinden hangilerini söylemek doğru olur? Boğazlardaki ulaşımı aksatır, sel ve taşkınlara sebep olur, baca zehirlenmesine sebep olur. Lodos güneybatıdan gelen sıcak bir rüzgardır. Verilen olayların hepsine neden olabilir. Türkiye Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritası incelendiğinde en yüksek sıcaklıklara Güneydoğu Anadolu'da rastlanır. Bu durum faktörlerinden hangileriyle açıklanır? Karasallık, enlem, yükselti. Temmuz'da en yüksek sıcaklık Güneydoğu Anadolu'dadır. Nedeni karasallık, enlem ve çöl rüzgarlarıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız D, 1 ve 2. Haritada verilen illerin hangisinde sadece sıcaklık faktörüne bağlı olarak tarım ürünleri daha erken olgunlaşır? Nemli ve sıcaklık ortalaması yüksek olan kıyı kesiminde tarım ürünleri daha erken olgunlaşır. 1 ve 3 numara ile gösterilen alanlar doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Yukarıda verilen iklim grafiği aşağıdaki illerin hangisine ait olabilir? Antalya, Hakkari, Rize, Ankara, Edirne. Grafikte kış yağışları fazladır. Bu Akdeniz ikliminin göstergesidir. Antalya bu iklimin etkisindedir. Türkiye'nin Ocak ayı sıcaklık haritası incelendiğinde yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? En düşük sıcaklığın hangi bölgede olduğu, sıcaklığın batıdan doğuya doğru değişip değişmediği, Akdeniz kıyıları ile Karadeniz kıyıları arasındaki sıcaklık farkı. Türkiye'nin Ocak ayı sıcaklık haritası incelendiğinde kıyılar arasındaki sıcaklık farkına sıcaklığın bölgesel dağılışına, batıdan doğuya, güneyden kuzeye artıp artmadığına ulaşılabilir. Doğru cevap E'dir arkadaşlar. Türkiye'de doğal bitki örtüsünün orman olduğu alanların ortak özellikleri arasında özelliklerinden hangilerinin olduğu söylenebilir? Yağış miktarı fazladır, insan etkisi fazladır, dağlar kıyı çizgisinde dik uzanır, nem oranı fazladır. Türkiye'de doğal bitki örtüsünün orman olduğu alanların ortak özellikleri arasında dağların kıyıya paralel uzanması, nem ve yağış miktarının fazla olması gelmektedir. Doğru cevap C, 1 ve 4'tür. Aşağıdakilerden hangisi Güneydoğu Anadolu bölgesinde orman örtüsünün Türkiye'nin diğer bölgelerinden az olmasının temel nedenidir? Büyük akarsularla parçalanmış olması, en az yağış alan bölge olması, sıcaklığın çok yüksek olması, buharlaşma şiddetinin fazla olması, ortalama yükseltinin az olması. Güneydoğu Anadolu'da buharlaşma fazla olduğundan orman alanı azdır arkadaşlar. Doğru cevap D, buharlaşma şiddetinin fazla olmasıdır.
Maksimum nem havanın nem taşıma kapasitesi ve sıcaklıkla doğru orantılıdır. Buna göre haritada belirtilen merkezlerin hangisinde yaz aylarında maksimum nem miktarı daha fazladır? Maksimum nem sıcaklığı doğru orantılı olarak artar. Yaz aylarında en sıcak yer Basra alçak basıncının etkisiyle 5 numarada belirtilen Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Doğru cevap E'dir. Türkiye'de etkili olan rüzgarlardan hangilerinin sıcaklığı, buharlaşmayı ve kuraklığı arttırması beklenir? Keşleme, fön, poyraz, karayel, yıldız. Fön ve keşleme sıcaklığı arttırır. Karayel, yıldız ve poyraz ise soğuk rüzgarlardır arkadaşlar. Doğru cevap A, 1 ve 2'dir. Yukarıdaki haritada işaretli merkezlerin hangisinde yıllık yağış miktarı en azdır? Yıllık yağışın en az olduğu yer İç Anadolu'da karasallık ve dağlarla çevrili 2 numaralı merkezdir arkadaşlar. Türkiye'de 12.000'den fazla bitki örtüsü vardır. Hatta endemik türler denilen dünyanın başka yerinde bulunmayan bitkilere de rastlanır. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki endemik bitkilere örnek gösterilemez? Kızılçam ormanları, İspir meşesi, Kaz Dağı göknarı, Datça hurması, sığla ağacı. Kızılçam Akdeniz ikliminin yaygın ağaç türüdür ama endemik değildir. Türkiye'de çok sayıda endemik bitki bulunur. Doğru cevap A. Kızılçam ormanlarıdır arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.